Abi sabah gergin uyanmışsın.
Dönüşüm setlerini yazıyor ya.
Hı.
Orayı da çekecektim.
Alırız o kolay ya. Bak buradan adamlar yakın.
Bakın şöyle.
Dur gitme.
Masa tenisine şöyle başladım. İlk defa e, Gülnar Ortaokulu'nda yumurtanın masa üzerine gidip geldiğini gördüm. Elime aldığım zaman yumurtanın elimin uçtuğunu hissettim. İlk defa masa tenisine karşı aşk orada başladı. Sonra defalar yıllar geçtikten sonra okullarda devam ettim, devam ettim. En sonunda bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ben bir e, mide, şey kanaması geçirdim. Mide kanaması geçirdikten sonra böbreklerde taş meydana geldi. O böbrek taşlarını şey yapmak için masa tenisine başladım. Masa tenisine başladıktan sonra bu taşı düşürdüm. Ondan sonra bütün vücudumun her tarafı çalıştığını inandığım için masa tenisine muazzam değer verdim. Yıllar sonra da Türkiye'yi ilk defa iki bin iki yılında Japonya'nın Alicante, Japonya'da, e, Tokyo'da Dünya Şampiyonası'na Türkiye'yi temsil ettim. Bir sene Avrupa, bir sene Dünya Şampiyonu olarak Türkiye'yi temsil ettikten sonra defalarca ödüller aldım. Yurt içi ve dışı ödüllerimin sayıları şu anda seksen beş oldu. Dolayısıyla bu sporu bütün gençlere şey, e, tavsiye ediyorum. Aynı zamanda bütün vücudu, kafayı, beyni geliştiren tek spor budur. Hatta şunu söylemek isterim. İnsanoğlunun vücuduna en yararlı olan spor birinci derecede yüzme, ikinci derecede de e, masa tenisiyle gelmektedir. Her gün üç dört saat çalışmaya devam ediyorum. İnşallah bu yaşımın doksandan yüze kadar çıkartmasını diliyorum. Bugüne kadar birçok hakemleri, hakemler ve şeyler yetiştirdim. Kendime tarz bir özelliğim var dünyada. Benim raketimin bir tarafı pütürlüdür. Pütürlü raket topu sarhoş gönderdiği için daima gençler ve Arkadaşlar bunu engelli, engelleyemiyorlar. Dolayısıyla ben maçları kazanmakta birinci derecede rolüm masa tenisindeki e, raketimin özelliğidir. Aynı zamanda kendime has bir tarzım vardır. Bu tarzı hiçbir zaman değiştirmem. Her zaman şunu söyle, söylemiştir. Masa tenisinin on kutsal emri vardır. Birincisi, e, top şans yoktur. Top nereye vurursan gider. Dolayısıyla karşıdaki rakip ne olursa olsun küçülmeyeceksin. Karşıdaki rakibi e, şans yok, top vurduğun yere gider prensibine devam ettireceksin. Dolayısıyla en çok üzerine duracağım mesele de rakibi küçümseyip veya onu korkmayacaksın. Masa tenisinde üç bir şey var. Duruş, görüş, vuruş prensibidir. Dolayısıyla bu duruş, görüş, vuruş prensibinin tam e, uygulandığı takdirde masa tenisinde başarıya ulaşmamak diye bir şey yok. Dolayısıyla mutlaka egzersiz, egzersiz, egzersiz şart burada.